Herkese merhaba. Bu videoda Reddit uygulamasını nasıl Türkçe yapabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Reddit uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan menüde en altta bulunan Settings seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra Language seçeneğine dokunuyoruz. Son olarak ekranı yukarı kaydırıyoruz ve Türkçe dilini seçiyoruz. Bu sayede Reddit uygulamasının dilini değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.